Sevda şafkı. Sevda kurdu bize gökü, yeri, seve-seve kurdu seni, beni, da söz verdi. Dedi olacağım gemi, kurban, göke pincem, geleceğim geri. Hem ta dedi, ben yol, şafklı bir yol, ama kendim kaptım şafksız yolu. Dindim, durdum, gördüm, dolay bir çol. Birden geldi büyük şafk, o şafk mutlu. Hristos var şafk, kamil bir şafk. Onda hiç yok gece, hiç yok gölge. Yaklaş ona, vakit pek az. Tez kalk, sevda yolu açık, doğrul göke.